İstanbul'da Küçük Pazar'da o zaman bekar kalınıyordu. Arkadaşlar arasında bir ev tutarak yaklaşık altı kişiyle bir evde kaldım üç ay. İlk geldiğimde kaset satmıştım. O zaman kasetçilik modaydı. Kaset satıyordum mahallelerde. seksen yedide geldiğimde saatçılığa başladım Tahtakale'de. Mahallelerde her gün bir mahallede geziyordum. Yani İstanbul'un Silivri'de tut, Dilovası'na kadar gitmedim sokak, gitmedim mahalle kalmamıştır. Yani hepsini gezmiştim. Sabahleyin onda giderdik, akşamleyin on ikide, on birde dönüş yapıp gelirdik. Seyyar satıcının en zor kısmı şu, gasp olaylarına denk geldim. Birkaç sefer minibüste kavgalar oldu. Çünkü artık gide gele minibüste kaç hırsızın gelip bindiğini hepsini tanıyordum ben devamlı gittiğim zaman. Orada kahve vardı. Kahvede işte gittim biraz saat sattım. Orada çıktım. Fatih'e doğru geçiyorum. Bir baktım üç kişi ta benim orada para aldığım görünce takibe başladılar. Ben gittim şeye girdim. Markete. Marketçi bana sahip çıktı. Yarım saat bekledi. Baktılar ki ben gitmiyorum. En sonunda onlar dağıldı. Emniyetle aram yirmi metre. Vallahi emniyette kimse gelen olmadı yani. Bazen şuna çok denk geliyordum bazı bölgelerde. Böyle para aldığım zaman bir kahveye gittim. Kahvede işte kahveci gitti, bir şeyler aldı. Çıkardı, para verdi. Yani ben asla yanlış bir şey yapmazdım. Kahve çıkardı bana o zaman beş yüz lira para verdi. Dedim bir çay içiyordum. Baktım orada biri geldi. Oyun oynuyordu kahvede. Dedi ki sen ne sattın dedim, saat sattım. Faturan var mı? Dedim faturam yok, ben bir seyyar satıcıyım. Sen kimsin? Dedi ben polisim. Benim malımı gasp etti. Elimde aldı, zorla aldı. yüz elli beşi aradım. Emniyet müdürlüğünde dört tane polis arkadaş geldi. Böyle benim saatlerimi aldı. Ben de para istedi, vermeyecek. Tezgahımı aldım, saatlerimi, tamam. Aldı o polis arkadaşı götürdü. Tabii sonra öğrendik ki gerçekten polis arkadaşmış ama e, bölgesi başka yerde görevliymiş. Parası kalacak. Ben de para koparmaya çalışmış. Ondan dolayı Emniyet müdürü bana teşekkür etti. Yani bundan dolayı dedi, çok sağ ol dedi. Yani böyle bir olay, bir şey olduğu zaman dedi, her zaman da kapım açık dedi. İstediğin zaman arayabilirsin. Kimse senin malını alamaz dedi. Herhangi öyle bir şey sana çevirip de ben polisim, benim yani malıma el koymak isteyenler de beni arayabilirsin direktmen dedi. Ha, buna benzer tabi olaylar yaşadık yani.